Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Online Soccer Manager oynayacağız. Şimdi biz burada ikinci takım olarak Arsenal'ı seçtik. Arkadaşlar dün Polonya'ya başlamıştık. Abim vardı o ligde. Bu ligde yok ama bu lig zaten daha yeni başlayacak. Gördüğün şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Ben bu listeliklerin hepsini satarsam kırk dört milyon elde edeceğim. Bakın Vlog beş nokta altı, biz on dört nokta bire satacağız. Satabilirsek. beş nokta dörtlük adamı on üç nokta yediye, üç nokta birlik adamı sekiz milyona, Rob Holding üç nokta altı milyon dokuz nokta bire. kırk dört milyona da artık kimler almaz ki? Oscar bu kadar kötüleşti mi lan? Ama Pique'yi alırız bence. Şu anda buradan bir tek Pique'yi almak istiyorum. Bizim takımın kadrosu böyle. Hatta şöyle bir kadroyu da ayarlayayım. Size isterseniz. Bunları böyle mi oynuyor? Tüm kadroları denemeye çalışalım bakalım. Bence şöyle bir ayarlayalım. Çift forvet. Özil, Teixeira, Guendouzi. Guendouzi defansif orta saha benim bildiğim. Defansif orta sahada o yüzden Kapalas'la Guendouzi oynayacak. Ama Stoper'da oynayabiliyordu galiba Guendouzi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hector Bellerin sağda oynar. Sokrates ortada. Solda da Kolasinac. Burada da Bernd Leno. Pepe'yi koyalım oraya. Nicolas Pepe'yi. Bu takımın niye bu kadar overall'ları düşmüş onu anlamadım ama neyse.
Tierney. Martinez'i koyalım buraya. Ondan sonra taktikler. Kaleye görünce vur değil. Paslı oyun diyelim. Sadece hücum. Forveti destekle. Bunlar da geride kalsınlar. Adam markacı. Offside tuzağı var. City dengeli. Ofansif yaptık. Topa hakim olsunlar. altmış yapalım bunda. Bilmem iyi oldu mu ama. Polonya'ya da bir taktikleri verelim bakalım. Kontra atak diyelim buna. Sadece hücum. Forveti destekle. Offside tuzağı olsun ne? Bu alan markajı değil de alan markajı olsun. Bunda da yüksek hızla paslaşma. Ofansif diyelim. Rakibe yakın olmasınlar. Kontra ataka deneyelim şimdilik. Hatta bir dakika alan markajı yapalım. Şöyle ayarlayalım. Bakalım.
Onun dışında o zamanlar falan belirlenecekmiş. O zamanlar olarak he, buraya Kaptan Mesut yaparız. Aubameyang olsun buraya. Torreira diyelim. Bunu da belirleyelim. Kaptan da Mesut olsun bakalım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum kısmına taktiği değiştireyim mi, ne yapayım? Yorum yazmayı unutmayınız. Bay bay.